Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazır mısın?
<laughs>
<laughs> Merhaba YouTube.
Merhaba YouTube.
Benim adım Meg. Senin adın Mes. Ben Türk'üm.
Ben Amerikalıyım.
<laughs> Evet.
Evet. <laughs>
<laughs> Tada. <laughs> Bugün Türk snacks ve Amerika snacks.
That's good. Good job. Wow. Evet arkadaşlar, bugün Meg'in en sevdiği Türk atıştırmalıklarından birkaç tane seçeceğiz ve ardından da en sevdiğini bulmaya çalışacağız. Ben de aynı şekilde Meg gibi birkaç tane atıştırmalık seçip içinden en sevdiğimi, beğendiğimi söyleyip Meg'e söyleyeceğim. Bakalım nasıl bir farklılık ortaya çıkacak.
Yerim snack yerim. <laughs> Evet.
<laughs> You ready? Let's go!
Let's go!
Aşkım, nereye gidiyorsun?
Gas shop.
Let's check it out.
Gas istiyorum.
<laughs>
Para araba.
Para harcıyorum. Gelmişken benzin fiyatlarını da göstereyim size. Hold on a second.
Hmm?
En düşük benzin 2.94, 3.34, 3.74.
How do I say çok expensive? What did you ask me?
Çok pahalı.
Çok pahalı.
That's it. Şimdi Meg'in en sevdiği Türk süpermarketine gidiyoruz. Gitmişken de sizi göstereceğim orayı. Genellikle her hafta sonu cumartesi günleri gitmeye çalışıyoruz. Ülker dondurulmuş poğaça var.
Poğaça favori.
Duyunca nasıl mutlu oldu? <laughs>
<laughs> Poğaça güzel.
Onu
Ülker Poğaça güzel sponsor us.
is the best. Neredeyiz?
Turkhouse Market.
Let's do it.
This friend. Bailey. Pocket. Limon. Uludağ. This looks like lokum. Baklava.
Pistachio?
Pistachio.
Pistachio, okay.
Tamam. <laughs>
Her şey orada mı? You got everything you need?
Evet.
Çok para harcadık.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Meg alması gereken her şeyi aldı. Şimdi biz Target'a gidiyoruz. Şu an markete gideceğiz. Ben atıştırmalıkları alacağım. Ardından da eve gidip denememizi yapacağız. Bakalım en çok kim hangi ürünü beğenecek? Tahmin ediyorum Meg'in zaten birkaç tane favori ürünü var. Yani baklavayı çok seviyor.
Oh, baklava favori.
Birkaç tane çikolata aldık. Onları da göstereceğiz. Bir iki tane de içecek aldı. Onlara da bakacak. Right?
Evet.
Drinks.
Oh, iki.
Let's get this one right here.
Okay. Let me see. Perfect.
Jerky deneyelim bir tane. Teriyaki. Sour Patch alalım bir tane. Bir tane Reese's alalım.
Ooh.
Bunu deneyelim.
Çok güzel.
Mountain Dew kesinlikle denemem lazım. Got the goodies. Heyecanlı mısın aşkım?
Hey canım.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Evet.
Çok.
Çok. Let's go. Evet arkadaşlar, atıştırmalıklarımızın hepsini aldık. Eve gidelim bakalım kim en çok hangi ürünü daha çok beğenecek. Gidelim mi?
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Gidelim.
Hadi gidelim.
I got it.
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazır mısın?
<laughs>
<laughs>
Meg, you go first.
Tamam. Aa, baklava.
Olmazsa olmazımız. Normal. What do you think?
Çok güzel. Tabii. Çok güzel.
<laughs> Tabii.
Her zaman. Her zaman.
Tabii.
Baklava. Favori.
Donut deneyeceğim sizin için.
Donut, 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 donut.
Donut. Oh, it smells really nice.
Ooh, let me try one.
Here aşkım. Türkiye'deki lokmaya benziyor. Lokma gibi, biraz tuzlu ve ekşi gibi ama idare eder. Bence normal donutlar daha iyi. Which one do you think is better? Of course baklava.
Baklava, nothing beats it.
Türkiye hemen bir tık çizgi.
Oh, but I like donuts too. <laughs>
Bir tane de ben deneyeyim.
Not my favorite. This is the one Turkish snack I haven't loved.
Allah Allah. <laughs> Nasıl beğenmezsin lan?
I'm so...
<laughs> Çıkabilirsin.
Sour Patch Watermelons. Çok güzel.
Türkiye'de jelibon oluyor ya, onun gibi bir şey.
Çok şeker.
Göstereyim, bildiğiniz aynı Türkiye'deki jelibon gibi. Ama çok şekerli. Buranın, Amerika'nın bütün snackleri genellikle böyle şekerli oluyor. Diyor ama
Yeah, the best.
çok seviyor. Oo. İlk önce ekşi tadı var, ardından tatlı tadı geliyor. Bağımlısı olursan bundan kurtulamazsın. Tehlikeli bir ürün bence. Zararlı abi, almayın böyle şeyleri. Türkiye'de var mı bilmiyorum bunu ama şöyle göstereceğim.
You should tell them that you drink it every day.
Aslında fena bir içecek değil. Sadece kola içen bir arkadaşsan genellikle bağımlılık yapıyor ama şunu söylemem lazım ki 77 gram şeker var. Kolayı seviyorsan bu genellikle güzel gider. Arkadaşlar, Meg'in bir bağımlılığı var. İlk denediği zaman ilk söyledim ki bu lahana dedim. Kabına baktı. Daha sonra dedi ki bu ne ya, bu yenecek bir şey mi? İlginç bir şekilde Meg'in en sevdiği ürünlerden biri. Özellikle bugün alıp denemek istedi. Lütfen buyurunuz efendim.
Seviyorum. Bağımlıyım.
Ah.
Mm. Mm. Oh. Çok güzel, seviyorum.
İşte bu.
İşte bu.
Bizim Türkiye'deki pastırmalar diyesim geliyor. Beef jerky, kurutulmuş et. Genellikle sporla uğraşıyorsan yani atıştırmalık niyetine giden güzel ürünlerden biri. Teriyaki soslu. Spor yapanları hemen buradan göstereyim. 11 gram proteini var. Kurutulmuş. Abi ne kadar güvenilir, ne kadar gerçek bir beef bilmiyoruz. Ama genellikle uzun yola çıkıyorsan, araba süreceksen, travel yapacaksan fena bir ürün değil. Amerika'nın bütün benzin istasyonlarında zaten görürsün gittiğin zaman. Beef jerky. 10 üzerinden 6 puan veriyoruz.
Çikolata. Ülker sponsor us.
Ülker sponsor us please.
Ülker.
Lütfen.
Lütfen. Seviyorum Ülker.
<laughs> Seviyorum Ülker. <laughs> Ben de son olarak Reese Chocolate'lardan bir tane denemek istiyorum. Şöyle göstereyim.
Hı.
Snickers'a benziyor ama sadece fıstık ezmesi hissediyorsun.
Beğendim mi?
Aşkım beğendim ama çok şekerli. Bakalım, benim merak ettiğim soru şu aslında. Meg en çok hangisini beğenmiş? Which one did you like the most?
Mm.
Da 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 da.
<laughs>
Cabbage! <laughs> Cabbage, cabbage.
Ben baklava sanıyorum.
Baklava favori tatlı.
Amerika'daki bütün atıştırmalıklar çok şekerli. Gerektiğinden fazla şekerli. Zaten bir tane yediğin zaman ikincisini yeme şansın olmuyor. Bu benim görüşüm. Belki başkası için farklıdır. Ben normalde çok şekerli yiyen birisi değilim. Büyük ihtimal benim en büyük favorim Reese's.
Evet.
Evet. <laughs> I think the American snacks are the best.
You think the American snacks are the best? That's such a lie. I know you, you don't.
Yakalandık. <laughs>
Yalancı.
I say Turkish snacks are better than American snacks.
I agree.
You agree?
I love my Turkish snacks.
Çikolatalarımızı yedik. Tatlılarımızı denedik. Meg in en çok sevdiği ürünün bu olduğunu fark ettik.
Çok güzel.
Benim beğendiğim en çok tatlı Reese's. Sizin daha önce denediğiniz veya denememi istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Videomuzda daha eğlenceli şeyler görmek istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Meg in en çok sevdiği şey <laughs> Türk yemeklerini denemek. Bir dahaki videomuz olabilir mesela. Görüşürüz.
Türk snacks çok güzel. Seviyorum. Türkçe snacks seviyorum.
You wanna say görüşürüz?
Oh, görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.